Selam, Mısır'da ne kadar harcadım, nasıl gezdim hepsini anlatıyorum. Uçak biletlerini 3 ay önceden Pegasus'un indiriminden gidiş dönüş 4200 liraya aldık. 2 gece piramit manzaralı, 2 gece Kahire merkezde ve 4 gece Şarm El Şeyh'te otellerimizi kiraladık. Toplam 6000 TL ödedik. Ayrıca bir tur şirketiyle gelmektense biz 6 arkadaş birlikte geldik. Piramitlerin olduğu bölgeye ve müzelere girişler ücretli. Onlar da 150-200 TL civarında değişiyor. Yemekler aşırı ucuz. Bizim otellerimiz sadece kahvaltı verdiği için öğle ve akşam yemeklerini dışarıda yedik ama her öğünü 3 dolar gibi düşünebilirsiniz. Örnek veriyorum, kocaman bir kahveyi mükemmel bir restoranda 50 TL'ye içebilirsiniz. Ulaşımda genellikle Uber ve taksi kullandık ama otelimizin özel araçları da vardı. Örnek verecek olursam 40 dakikalık bir yere taksiyle sadece 200 liraya gidebiliyorsunuz. Ayrıca buraya geldiğinizde yapacağınız dalış ve safari gibi etkinlikleri de Get Your Guide'dan satın alabilirsiniz. Biz oradan satın aldık. Bazen indirimli fiyatları oluyor. Örneğin biz dalış ve safari sadece 55 dolar aldık kişi başı. Orada yaptığımız bütün ekstra aktivitelere toplamda 5000 lira ödedik. Temel harcamalar bunlardı. Bunlar dışında oraya gittiğinizde hediye almak istiyorsunuz. Ona da kendinize göre bir bütçe ayarlayabilirsiniz. Ben bütün bunları topladığımızda 30 bin lira gibi bir fiyata 9 gün tatil yapmış oldum. Ayrıca yeni insanlar, yeni kültür ve dünyanın 7 harikasından birini gördüm. Yengeç denedim, mükemmel şeyler yaşadım. Bence kendinize bu iyiliği yapın. Ayrıca videoda geçen markalarla hiçbir şekilde işbirliğim yoktur. Sadece kendi deneyimlerimi aktarıyorum.